Günün birinde bir babanın kızı yeni bir telefon almış. Kızı yeni aldığı telefona adeta gözü gibi bakıyormuş. Onu özenle kullanıp olumsuz bir şey olmaması için büyük bir çaba sarf ediyormuş. Bu durumu gören babası kızına bu cep telefonunu aldığı sırada ilk aklına gelen şeyin ne olduğunu ve ardından da ilk ne yaptığını sormuş. Kız yeni almış olduğu cep telefonunun ekranı çizilmesin diye ekran koruyucu ve telefonun kendisi zarar görmesin diye de kılıf aldığını söylemiş. Ardından babası kızına bunu yapması için onu birinin zorlayıp zorlamadığını sormuş. Kızı da bunu kendi isteğiyle yaptığını, hiç kimsenin onu zorlamadığını söylemiş. Bu sefer de babası kızına bu yaptığı şeylerin cep telefonunu üreten firmaya bir saygısızlık olup olmadığını sormuş. Kız ise o firmaya karşı saygısızlık oluşturabilecek bir durum olmadığını ve hatta aksine firmanın satışa çıkardığı cep telefonunun kullanma kılavuzunda ekran koruyucu ve kılıf ile cep telefonunun muhafaza edilmesini tavsiye ettiklerini söylemiş. Bu defada babası kızına yeni aldığı bu cep telefonunun kötü ve değersiz bir ürün olduğu için mi telefonu bu şekilde koruma altına almak zorunda kaldığını sormuş. Kız ise bu soru karşısında çok şaşırmış ve yeni aldığı telefonun kötü ve değersiz olmadığını, bunun aksine bu davranışı ile yeni aldığı telefonun zarar görmesini ve değersiz hale gelmesini önlemek için bunu yaptığını söylemiş. Babası, kıza yeni aldığı cep telefonunun kılıf ve ekran koruyucusu ile örtüldükten sonra çirkin olup olmadığını sormuş. Kız ise yeni aldığı cep telefonunun kılıf ve ekran koruyucusu ile çirkin olmadığını, hatta çirkin olsa bile zarar görmemesi için onu bu şekilde korumaya değer olduğunu söylemiş. Kızın bu sözlerinden sonra babası yüzünde büyük bir tebessüm ve şefkat ile kızın yüzüne bakmış. Ardından da örtünmenin de böyle olduğunu ve değerli olanı korumak anlamına geldiğini söylemiş. Bu sözlerin ardından babası ve kız birbirlerine büyük bir muhabbetle bakmışlar. Tabii kız babasının vermek istediği mesajı çok iyi anlamış. Elbette her şeyin yaratıcısı olan Allah'a karşı yerine getirilmesi gereken sorumlulukları varmış, örtünmede bunlardan birisiymiş. Nasıl ki kız onun için değerli olan o cep telefonunu korumak için büyük bir özen gösteriyorsa, babası da kendisi için çok değerli olan kızını hem bu dünyada hem de öbür dünyada koruyabilmek için büyük bir özen gösteriyormuş. Tabii bunu onu kırmadan ve üzmeden yapıyormuş. Ona küçük hikayelerle veya olaylarla bilmesi gereken her şeyi anlatıyormuş.
Kız ise babasının onun iyiliği için bunları söylediğini anlıyor ve her zaman onun tecrübelerinden faydalanmaya çalışıyormuş.